Kanal S ekranlarında Samsun Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Merve İlhan'ın sunduğu Haberin Penceresi programına konuk olan eski Samsun Valisi Osman Kaymak, aday adaylığı ve seçim süreci için şunları söyledi.
Bir lider gerekiyordu. O zamanki arkadaşlarla beraber onlara önderlik, liderlik yapmaya çalışarak bunları burada yaptık. O anlamda yani şunu demek istiyorum, kendimde bir siyaset kumaşı olduğunu düşünüyorum. Neden olmasın? Siyaset bana göre hizmet aracıdır. İnsanlara hizmet yeridir. Samsunların sevgisi bana bunu yetti. Ben de onlara seviyorum ve inşallah bu sevgimizin Samsun'da daha güzelliklere dönüşmesi, hizmete dönüşmesi için de yola çıktık. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diye düşünüyorum. Orada arkadaşlara şunu söyledim. Arkadaşlar bu karar nereden çıktı? Beni Samsun çağırdı. Çünkü ben 2020'de görev değişikliğinden sonra Samsun'dan kopmadım.
Onu soracaktım.
Samsun'dan kopmadım, kopamadım.
Evet.
Özellikle sizler aracıyla Samsun'un sosyal medyası, televizyonları sürekli takip ediyorum. Zaten telefonumda hepsi kayıtlı. Gelen haberleri, olayları, işte özellikle Samsunspor maçlarından dolayı da her bulunduğum ortamda bunu dile getirince millet de hayret ediyor. Ya kardeşim işte sen de daha önce yerlerde de görev yaptın, nereden bu icap ediyor? Ama işte biz Samsun'a çok farklı bir bağ kurduk yani. Yarım kalan hikayeyi tamamlamaya geliyoruz. Samsun bunun zirve noktasıydı. Çalıştığım yerlerde halkta en yakın temas, en yoğun ilgi ve gönül bağını kurduğum ilin Samsun olduğunu düşünüyorum. Yani Samsun'un sorunlarını tespit edip bu sorunların çözümüne de ortak akıl. Yani ben yaptığım olduğu mantığını hiçbir zaman ben kamu görevi yaparken de gütmedim. Yani buna yönetişim diyorlar kamu yönetiminde. Yönettiğiniz insanlarla beraber hareket etmek, onların fikirlerini almak ve ona göre bir ortak akıl sonucu hareket etmek. Ben Samsun'a hizmet etmek üzere bize Allah nasip ederse aynı akıl, aynı anlayışla bu sevgiyle inşallah inanıyorum ki Samsun bu bahsettiğimiz hedeflere ulaşacaktır.